Tek başına.
Ne yapıyorsun Bahattin?
İyiyim Sarucuğum, sen ne yapıyorsun?
İyi, şimdi şu sarıcım marıcım bırak da bir anlat bakayım sen bir kadını nasıl dövebiliyorsun?
Sana da anlatayım tabii.
Seri anlat, seri döveceğim çünkü seni.
Şimdi <laughs> şimdi şöyle bir şey var. Ee,
Ee, pardon bölüyorum ama karışmamak adına ben müsaadenizi isteyeyim mi?
Aynen avucum, sen çok yakın durma da ne olur ne olmaz.
sana sonra anlatırım durumu zaten.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Tamamdır. Şimdi Saru Bey. Saru Bey diyeyim mi? Sıkıntı yoksa.
Canın ne isterse onu söyle.
Tabii. Saru Bey. Şöyle söyleyeyim. Dün ben benim bir tekme at, tekme atma hastalığım var. Belki yemişsinizdir, belki yememişsinizdir. Orayı bilmiyorum.
Neredesiniz?
Motordan tekme savurmayı çok seviyorum. Dün komiklik, şakalı, şakalık olsun diye o bir topluma öyle söyledim. İşte tekmemi yemeyen var mı falan diye. Neyse ee, aynı şekilde orada Mia işte geldi, tekme savurdu bana, yere düşürdü beni motordan. Ayağıma da motor düştü. Sonra kalktım. Ben ona dedim seni yani tekme atacağım ben de sana. Neyse böyle kaçtı çatıya falan. Arabasını tekmeledim. Sonra aşağıda gördüm, gittim tekme attım arkasından. Neyse bu kalktı ayağa. beş altı kez patlattı böyle yüzüme doğru. Ya bildiğin hani böyle şey gibi düşünme sakın. Hani kadının vurmasıyla ne olur muhabbetine sakın girme benimle. Baya baya kafam şişti, kaşım açıldı falan. Neyse sonra bir tane de ben ona vurdum uzaklaşsın diye. Sonra gene aynı şekilde dört beş kere daha patlattı. Bir tane daha vurdum, sonra polis ayırdı bizi. Burada böyle bitti, tamam mı? Polislere gittik departmana doğru. Departmana gittik. Departmandan sonra tekrar çıktı. Bir tane Emre diye bir çocuk var. Ee, yeni gelmiş şehre. Gariban bu çocuk. Yani belli. Eli yüzü, elinin yüzünden belli. Onunla birlikte cam şişe topluyorlar. Neyse cam şişe toplarken bunlar ellerini çöplere sokuyorlar. Mia geldi ar- arkamdan. Böyle şey yapıyor. Sarılıyor falan böyle. Hani e, şey ayağı yapıyor. E, sarılayım da işte özür dilerim falan. Bütün pis elini e, üstüme sürüyor. Neyse pis bir gacısın diyorum ben ona orada. Sonrasında siktir lan pezevenk orospu çocuğu, anam avradım kalmıyor. Neyse gene bir şey demiyorum. Gidiyorum otele, çıkıyorum otelden. Sonra ben çatıda, sen geçen gün de gördün zaten beni çatıda. Çatıda oturuyorum. Aynı şekilde aşağı iniyorum, ön- önüne düşüyorum. Sonra arkamdan vuruyor. En sonunda dedim senin ağzına sıçarım. Tekme tokat giriştim. En sonunda öyle gö- gitti. Daha da bulaşmadı. Mevzular sana kadar geldi. Senden önce abisine de anlattım ama aynı mevzuyu.
Yani benim kimseden ne korkum var ne geri vitesim var. Olan biten bu. Ya bak ama şöyle de bir şey var. Yanlış değilim demiyorum. Kadına vurmaya yanlış de- değilim demiyorum. Ama herkesin de bir sabrı var, raddesi var. Anlatabiliyor muyum? Muhabbetler böyle.
Yani sen diyorsun ki sabrım taşınca bir kadına vurabilirim.
Bak öyle bir şey demiyorum. Sabrım taştığı için o anki sinirle yaptım diyorum. Ama yanlış olduğumu düşünmüyorum demiyorum gene bak. Haberin olsun. Sen sonrasında ne istiyorsan onu yap. <clears throat> Tekrar. Tekrar. Ah!
Lan oğlum. Bana bak lan. Oğlum ister haklı ol ister haksız ol. Benim yanımdaki kadına elini kaldıranın elini kırarım oğlum. Bak seninle yat lan aşağı.
Ah!
Yat. Oğlum elli yaşında adamsın lan. Utanmıyor musun bir kadına vurmaya? Ha?
Ah! Sen kavga mı istiyorsun?
Oğlum gel kavga mı edeceksin?
Tabii ki de. İstiyor musun?
E hadi gel lan o zaman. Gel. Oğlum.
Ah!
Hadi vur lan. Vur.
Ah! Gel.
Ha, adam niye düzelmiyor?
Ah! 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 Senin amına korum. Senin de amına korum. Gel. Gel çömez gel.
Vurmuyor, baga girdi karakterim. Gel oğlum gel buraya gel.
Lan senin hayat, senin yaşın kadar ben kavga ettim lan.
Gel. Yok vurmuyor karakterim.
Amına kodumu seni. Geri zekalı seni. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Ah. Ah.
Lan.
Geri zekalı seni.
Yok baga girdi abi. Baga girdi karakterim. Oğlum lan kalkayım buradan. Ağzına sıçacağım lan senin.
Kalkarsan sıçarsın.